Hey sen moruk, versene beşlik, ev kiramı ödeyeyim. Hey sen moruk, versene beşlik, ev kiramı ödeyeyim.
Sonra ben gittim konuştum, hani sen niye böyle yapıyorsun falan diye. Anlamadım ne olduğunu.
Dilenci mi bu? Pek benzemiyor ama hayrına 1 lira vereyim
Bilmem.
Ablam bir şeyler atsanıza ya.
hadi. Al kardeş.
Bu ne ya?
1 lira.
Ya manyak mısın moruk sen, 1 lira ne ya? Bunu Eminönü'nde bile vermiyorlar dilenciye. Al şunu, ben sana vereyim 1 lira.
1 liranın nesini beğenmiyorsun be?
Manyak mısın sen? Benim evim 2500 lira. Burası Beşiktaş. Ablam sen ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin ya?
Ben kapıcı dairesinde kalıyorum. Sen 2500 liralık dairede kalıyorsun. Başka param yok benim.
Ya bırak! Paran yoksa kredi kartı var kardeşim, ver, taksitle yaparız, ver. Ha?
Şaka gibi.
Ay ne kadar yüzsüzsün. Polis
Yürü yürü.
Ya verme, Allah cezanı versin.
çağıracağım, polis. Ay deli midir nedir, yürü.
Pis fakirler. Efendim kanki. Ne? Dolar 2.4 mu oldu? Benim bütün fonları bozdurup dövize aktarıyorsunuz. Tamam. Zaten burada da iş yok. Nişantaşı'na akıyorum ben.